Onların Rablerine olan itaatleri karşısında melekler ve peygamberler dahi hayrete düşerler diyor. İmam-ı Rabbani diyor ki geleceği Allah tarafından söz verilen İmam Mehdi velilik olgunluğunu tam alır. Bulutların semada toplandığı gibi Allah onun etrafında bir kavim toplar, Türk kavmi. Onların kalplerini uzlaştırır. Sayıları Bedir ashabı kadardır. Kaç kişi? üç yüz on üç kişi. Çok az.